Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Önder. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizinle beraber Minecraft'ta kaldığımız yerden devam edeceğiz ve yine Minecraft'a uzun süredir girmediğim için <coughs> Minecraft dünyalarımı sildi. Kendim zaten biraz hastayım. Şimdi zaten bilgisayar sonra maça gideceğim. Bir dakika. Buradan yersem <laughs> ölürüm. Evet, annem şu an Instagram'da ve beni takmıyor. Onu orada bu arada <laughs> buraya nasıl koyduğumu sorgulamayın. Şunu yapmıştım. Oradan bir atladım buraya. O sırada bu da elimdeydi. Kendim tam böyle bir Minecraft speedrunner sanmıştım.
Aranızdaki seyrekler sizi korkutmasın.
Tamam, sadece bir kalp.
4 seansta 1700 saç geliştiren Green Bubble'dan yanınızda.
Bu arada aslında arkadaşlar buraya inmemem gerek.
Saç köklerini geliştiren bu kapsüller hücrelere enerji verir, yeni saç oluşumunu sağlar ve saçı kabartır, iyileşme arttırır.
Sadece burada bir takım arkadaşlar vardı. Ve bana yaptıkları için kötü olduğunu anlatacağım onlara.
Green Bubble'lar saç dökülmesine neden olan DHT hormonunu durdurarak yeni saç oluşumunu sağlar. Bağımsız laboratuvarlar tarafından etkisi kanıtlanmış bu şampuanın içeriğinde saç köklerini harekete geçiren aloe vera özü bulunmaktadır.
Aa.
Aşağıdaki daha fazla bilgi al butonuna tıklayarak Green Bubble'lara %60 indirimle sahip olabilirsiniz.
Allah'ım ya. Kardeşim bak. Oğlum nasıl şans lan? Ulan kürekle dalıyorlar. Dünyada ilk defa öldüm. <laughs> Bu dünyada. Ve çok sinirliyim. <laughs> Ulan pasparlak demir zırhım vardı. İçinden geçtiniz be. Adamın elinde kürek var ya. Nasıl olabilir ya? Yani benim şansıma genellikle böyle şeyler gelmiyor. Bak demir zırhla o buradan oraya atladım. Bir kalp gitti şimdi.
Bak 1,5 kalp gitti. Lan demir zırh o kadar da işe yaramıyor. Onu öğrendim. Lan ben buraya korkarak iniyorum. Koyunların inişinin rahatlığına bak ya. Lan iç içe girdiler.
Olaylara böyle dışarıdan mantıklı bir gözle baktığım zaman rahatlıkla söyleyebilirim ki bu herifler biz çoğaltırlar. Sen hayırdır ya? Delikanlılık yapıyordun. Ne oldu birdenbire adamı görünce tırstın?
Ya bak git zombi ya. Kimse gelmiyor. Kalkan kalkan gel. İhtiyacım var sana. Ulan çık ya.
Götüversene şu domatları traktöre. Ne konuşup konuşup duruveriyorsun? Zaten burada güneşin kapağında canım çıkmış. Niye bir boka yaramıyorsun? Bari götüver şu domatları traktöre dedi.
Ya sizi kim koydu oyuna ya? Çık şuradan. Şurada demir kazmaya geldim. Çektiğim şeylere bak ya. Kardeşim gidin, demir kıtlığım var.
Bakarlar ki arabaları mahvolmuş. Kadın adama bu kaza bir tesadüf olamaz. Belki de bu kaza çarpışmamız, tanışıp çok iyi birer dost olmamız için ve bunu bir hayat boyu sürdürebilmemiz için, bir ömür birlikte olabilmemiz için bir sebepti.
Anne sen ne dinliyorsun Allah aşkına ya?
Gülümseyerek evet olabilir der.
Belki arkadaşlar annem şu an çok garip şeyler dinliyor.
Şişesi kırılmamış.
Vurdun mu? Biri vurdu mu? Ne oldu az önce? Sarılma sana demir kazayım azıcık.
Adam yarısına kadar içtiği şampanya şişesini kadına uzatarak sen içmeyecek
Seni var ya öldürmezsin.
Kadın
<laughs> Ya bu kadar nobluk görmedim hayatımda. Ben kendim nobum ama demir set olduğuma şaşıyorum şu an.
Ya ben çalışıyorum konuşmak istiyorum. Sana hiç gerek yok.
Şu an arkadaşlar toprak kullanıyorum ya. Az önce de Creeper zaten geldi evimi patlattı. Seni Allah.
Ne oldu saçına?
Ya ittirme koyun.
Sensin. Sana iki
Kışt.
Yemek yiyip durma be.
Alt tarafı altın alacağız birader.
Tokatlarım valla.
Ne sinirlendiniz ya.
Aa, manyak. Çamurlu oğlum tuğla.
Topuk. Lapis alınır. Hocam lapisimi vermiyorlar. Bir dakika. Benim lapis. Aa, çok doluyuz. Altın parçası kalsın. <coughs> Bu pancar tohumu at gitsin. Abi git git ya. Nasıl geldin sen? Kışı annem bir şeyler dinliyor. Daha çok lapis yok. Ulan yuh. Ben kaçıyorum abi, bu ne? Full altın set zombi mi? Abartmadınız mı? Yatamayacağım. Ulan çık. Sıçtık. Ya abi full altın set zombi de çıkarmazsın oğlum ya. Çok teşekkür ederim. Gebermiş bir altın pantolon. Şimdi izninizle evime yardırmak istiyorum. Allah. Anne sen ne dinliyorsun ya? Galiba zor olduk. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ben burada kaydıraklatacağım. Zaten hile kullanmıyorum.
Evet arkadaşlar, bir süre abimle konuştum. Gıcık etti beni. Bu arada yemin ederim kreatife geçmedim. Zaten şurada bir yerde şey olurdu. İşte saati bilmem bilmem. Aa! Lan. İşte saati bilmem bilmem ne diye ayarladım. Yani biz de biliyoruz yani. Biz de az kreatife geçmedik şeyde. Küçükken. Şimdi zaten yüne ihtiyacım yok. Evet, asil ve tok bir şekilde evimize gideceğiz. Gidemiyoruz. Evet. Beyin bedava diyenler beğendi bile. Ben nasıl becerdim? <coughs> Arkadaşlar şu an sesim çok kötü. Evet, şans eseri başardım yine bir şey. En son bak burada Creeper hala duruyor. Allah'ım delirteceksin sen beni Creeper. Ama evimde patlattın zaten. Daha ne yapacaksın? Arkadaşlar abim de aradı, sövecekti bana orada ya. Neymiş başlatma video. <laughs> Sonra yüzüne kapattım zaten, yengeme ver dedi. Kuzenim arkadaşlar benden çok. Gel gel gel. Allah rızası için gelsene. Öyle kafa sallıyor öyle, gel. Yemiyor değil mi? Yemiyor. Yemez ki. Boşuna uğraşma. Sanki beni öldürmek kim? Ulan yine seyyar tüccar gelmiş. Evet, madendekilere yaptıkları davranışın ayıp olduğunu söyledikten sonra asil bir şekilde evimize gitmeliyiz. Senden nefret ediyorum. Sen hı hı diye bağırma be öf. Ne biçim tüccar yapmışlar. Her şey hı hı. Kardeş seni öldüreyim mi? En azından hı, oğlum yine hı hı diyor lan. Arkadaşlar seyyar tüccarlardan uzak durun. Manyaklar çünkü. Altını çiziyorum, manyaklar. Evet, kazmayı artık taştan yapacağım.
Bu arada burada yedek kalkanım daha duruyor. Yani kalkan kırılırsa sıkıntı değil. Neden mi? Çünkü baltayı çok kullanmıyorum ben. Bedrock oynuyorum. Kılıç daha çok vuruyor Bedrock'ta. Ve evim evet çok kötü bir şekilde. Neyse. Aha, crafting yok arkadaşlar. Benim crafting nerede? Neyse, zaten odun kasmam gerekiyordu tavan yapmak için. Abime söz verdim, 5 dakikalık daha kayıt yapacağım dedim. Bilmiyor halbuki kaydın şu anda 9. dakikalarındaydım. Arkadaşlar işte bir konu falan açılmıştı. Minecraft'ta ağırlık ekleyeceklerdi. Atıyorum mesela zırhınızın güçlülüğüne göre daha uzağa zıplayabiliyorsunuz mesela, daha yakına. Mesela zırhınız nedirse çok güçlü olduğu için siz şey yapıyordu mesela. Fazla uzağa zıplayamıyordunuz zırh ağır diye. Ve zırh ağır olduğu için de arkadaşınızın üzerine düştüğünüz zaman arkadaşınız ölüyordu gibi muhabbetler açılmıştı ama neyse ki Minecraft böyle bir şey eklemedi şunu. Oo. Bak burada bir sürü elma düşmüş. Alırım elmaları bak. Lan hiç mi odun yok lan? Minecraft fakirliğe sürüldü. Arkadaşlar siz asla Bedrock oynamayın. Fakirliğe sürülmüş çünkü. Mojang'a söyleyeceğim. <laughs> Bedrock artık fakir Minecraft yazsın. Bedrock sürümüne. Daha da uyumlu. Neyse arkadaşlar şey bulamadım. Da şurada bir gitsin. Evet. Ağaç bulamadım. Bugünlük bu kadar. Umarım keyif alarak ve eğlenerek izlemişsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Aa, tabii kaydıraklatabilirsem. Neyse evime varayım da öyle kapatayım.